Gözlerinizi kapattığınızda hala onun sesini mi duyuyorsunuz? Belki de söyledikleri, o eleştirel tonu zihninizde bir yankı gibi dönüp duruyor. Attığınız her adımda sanki görünmez bir ağırlık varmış gibi geçmişin o ağır yükünü omuzlarınızda mı taşıyorsunuz? Narsistle yaşadığınız o fırtınalı, kafa karıştırıcı günlerin ardından geleceğe bakmak, sanki buğulanmış, ne göstereceği belli olmayan sisli bir pencereden bakmak gibi mi geliyor? Kalbinizin derinliklerinde acaba bir gün gerçekten bitecek mi bu his? O içimdeki boşluk dolacak mı diye sorduğunuz oluyor mu? Eğer cevabınız evet ise şunu bilin ki hissettiklerinizde asla yalnız değilsiniz. Milyonlarca insan benzer fırtınalardan geçiyor ya da geçti. Ama size kalpten bir sır vereyim mi? O sis dağılabilir, hem de sandığınızdan daha çabuk. O omuzlarınızdaki yük hafifleyebilir, zamanla yok olabilir. Ve en önemlisi, geleceğe sadece şöyle bir bakmakla kalmaz, gözlerinizin içi parlayarak, içiniz umutla dolarak umutla bakabilirsiniz. Bu videoda adeta bir labirent gibi olan, narsistle örülmüş o karmaşık geçmişi nasıl saygıyla ama kararlılıkla geride bırakacağınızı ve belki de farkında bile olmadığınız, içinizdeki o sönmeye yüz tutmuş umut ateşini nasıl yeniden güçlü bir şekilde harlayacağınızı konuşacağız. Bu size sihirli bir değnek vaadi değil, hayır. Bu, sizin kendi içinizde zaten uyuyan, keşfedilmeyi bekleyen o muazzam gücü adım adım açığa çıkarma rehberiniz olacak. Biliyorum, şu an bunları duymak belki kulağa zor, hatta imkansız gibi geliyor olabilir. Belki defalarca bu kez bitti dediniz ama kendinizi yine aynı düşüncelerin, aynı hislerin içinde buldunuz. Belki birçok yolu denediniz ama size söz veriyorum, bu kez farklı bir yaklaşım deneyeceğiz. Çünkü adımlarımızı sağlam atacağız, bilinçle ilerleyeceğiz. Öncelikle neden o geçmişe takılıp kaldığımızın altında yatan psikolojik dinamikleri anlayacağız. Sonra geçmişi gerçekten geride bırakmanın, o sayfayı kapatmanın somut, uygulanabilir yollarını keşfedeceğiz. Ve en önemlisi, geleceği korkuyla değil, umutla inşa etmenin, o umudu her gün beslemenin anahtarlarını birlikte bulacağız. Eğer hazırsanız, eğer o karanlık tünelin ucundaki ışığa doğru bir adım atmaya niyetliyseniz, hadi başlayalım. Peki neden o geçmişe bu kadar sıkı tutunuruz bazen? Neden canımız yansa bile, mantığımız git dese bile ruhumuz o anılara, o kişiye takılı kalır? Neden gitmek istesek bile gidemeyiz? Bunun birkaç derin, psikolojik sebebi var ve bunları anlamak, o görünmez zincirleri kırmanın ilk, en önemli adımıdır. Birincisi, adını sıkça duyduğumuz ama tam olarak ne olduğunu belki de bilmediğimiz o travma bağı. Bu, istismar ve şefkat anlarının kafa karıştırıcı bir şekilde iç içe geçtiği ilişkilerde oluşan tuhaf, yapışkan bir bağlılıktır.
Narsistin sizi bir gün yerin dibine sokup ertesi gün göklere çıkardığı, sizi önce değersiz hissettirip sonra birden ilgiye boğduğu o dengesiz döngü, beynimizde bir tür bağımlılık yaratır. Tıpkı bir kumarbazın arada bir kazandığı küçük ikramiyelere tutunması gibi, siz de o nadir gelen iyi anlara, o sahte sevgi kırıntılarına tutunursunuz. Bu bağ mantığınıza aykırı olsa bile duygusal olarak kopması inanılmaz zor bir bağdır. Sonra bilişsel çelişki dediğimiz durum var. Zihnimiz tutarlılığı sever. Bir yandan yaşadığınız onca aşağılanma, manipülasyon, duygusal acı vardır. Diğer yandan belki de ilişkinin başında hissettiğiniz o yoğun sevgi, o kurduğunuz hayaller, o kişiye verdiğiniz değer vardır. Bu iki zıt kutup zihninizde büyük bir gerilim yaratır. Bu gerilimi azaltmak için farkında olmadan ya yaşadığınız kötü şeyleri küçümsemeye başlarsınız. Aslında o kadar da kötü niyetli değildi, stresliydi ondan öyle yaptı. Ya da kendinizi suçlamaya başlarsınız. Belki ben daha anlayışlı olmalıydım. Onu ben kışkırttım. Bu, acı veren gerçekle yüzleşmekten kaçınmanın bir yoludur ama sizi geçmişe hapseder. Elbette bir de elle tutulur, gözle görülür kaybedilenler var. Sadece biten bir ilişki değil bu. O ilişkiye yatırdığınız aylar, belki yıllar, verdiğiniz emek, gösterdiğiniz sabır, feda ettikleriniz ve en önemlisi o ilişkiyle birlikte toprağa verdiğiniz hayalleriniz, umutlarınız. Tüm bunların yasını tutmak, bu kayıpları kabullenmek başlı başına bir süreçtir. Ve bazen bu süreçte o kadar çok şey kaybederiz ki kendi kimliğimizi, kendi benliğimizi de yitiririz. Narsistin sürekli ilgi odağı olma ihtiyacı, sizin ihtiyaçlarınızı, zevklerinizi, hatta düşüncelerinizi geri plana atmış olabilir. Geriye dönüp baktığınızda o ilişkiden önceki ben neredeyim sorusuyla baş başa kalmak derin bir boşluk hissi yaratır. Ve tabii ki en sinsi etkenlerden biri, narsistin bilinçli ya da bilinçsiz olarak damla damla içinize ektiği o zehirli şüphe tohumları. Bensiz bir hiçsin, seni benim kadar kimse anlayamaz, gördün mü yine hata yaptın, sorun hep sende gibi fısıltılar. Bunlar zamanla o kadar çok tekrar edilir ki adeta sizin kendi gerçeğiniz haline gelir. Kendi yargılarınıza güvenemez, kendi kararlarınızı almaktan çekinir hale gelirsiniz. Özgüveniniz öyle bir aşınır ki onsuz bir hayatın mümkün olabileceğine, hatta daha iyi olabileceğine inanmakta zorlanırsınız.
Eğer bu anlattıklarım kalbinizin bir teline dokunduysa, eğer işte tam da bunu hissediyorum dediyseniz, bilin ki bunlar son derece normal ve insanidir. Bu sizin zayıflığınızın bir göstergesi değil, tam tersine maruz kaldığınız o yoğun, sistematik manipülasyonun, o psikolojik baskının ne kadar güçlü olduğunun bir kanıtıdır. Bunu anlamak, kendinizi suçlamayı bırakmak ve yaşadıklarınızı doğrulamak, iyileşme yolculuğunun en temel, en hayati kilometre taşlarından biridir. Kendinize şefkat göstermenin ilk adımı budur. Peki, tüm bunları anladıktan sonra o geçmişle nasıl gerçekten vedalaşır, geleceğe nasıl umutla yer açarız? İşte şimdi o somut, uygulanabilir adımlara geçme zamanı. Unutmayın, bu adımlar sihirli bir değnek gibi anında sonuç vermeyebilir. Bu bir yolculuk ve her adım, ne kadar küçük olursa olsun, ileriye doğru atılmış değerli bir adımdır. İlk ve belki de en zorlayıcı adım, radikal kabul. Bu kelimeyi dikkatli seçiyorum. Radikal, yani kökten, tamamen kabul etmek. Neyi mi? Olanı, yaşananları, tüm acısıyla, tüm hayal kırıklığıyla, tüm gerçekliğiyle. Evet, bu ilişki yaşandı. Evet, canım yandı. Evet, manipüle edildim. Evet, hayallerim yıkıldı demek. Bu, asla yaşananları onaylamak, haklı bulmak, unutmak ya da önemsizleştirmek anlamına gelmez. Sadece geçmişi değiştirme çabasının beyhude olduğunu, o enerji emen savaşı bitirdiğinizi ilan etmektir. Geçmişe karşı savaşmak, keşke şöyle olsaydı, neden böyle oldu sorularıyla zihninizi yormak, sizi bugün de ve gelecekte adım atmaktan alıkoyar. Kabul ettiğiniz an omuzlarınızdan görünmez bir yük kalkar. Tıpkı azgın bir nehirde nafile yere akıntıya karşı yüzmek yerine akıntının varlığını kabul edip tüm gücünüzü güvenli bir kıyıya ulaşmak için kullanmaya başlamak gibi. Kabul, derin bir nefes alıp tamam, şimdi buradan nasıl devam ederim demenin ilk adımıdır. İkinci önemli adım, yas tutmaya kendinize izin vermek. Evet, yas tutmak. Bu kelime genellikle bir ölümle ilişkilendirilse de her türlü önemli kayıptan sonra yaşanması gereken doğal bir süreçtir. Kaybettiğiniz o ilişki için, belki de hiç var olmamış o potansiyel için yas tutun. Kırılan güveniniz için, yıkılan hayalleriniz için, o ilişkiye adadığınız değerli zamanınız ve enerjiniz için yas tutun. Bu, zayıflık belirtisi değil, iyileşmenin sağlıklı ve vazgeçilmez bir parçasıdır. İçinizde biriken o yoğun duyguları, öfkeyi, derin üzüntüyü, hayal kırıklığını, belki de nefreti bastırmak yerine onlara güvenli bir şekilde akabilecekleri bir alan açın. Belki bir yastığı yumruklayarak öfkenizi boşaltın, belki hıçkıra hıçkıra ağlayın, belki bir günlük tutarak tüm hislerinizi kağıda dökün, belki de içinizdekileri sanatla, müzikle ifade edin. Bu duyguları yaşayıp onurlandırmadan gerçekten özgürleşemezsiniz.
Yas süreci doğrusal değildir. Bazen iyi hisseder, bazen dibe vurursunuz. Herkesin süreci farklıdır ve belli bir zaman çizelgesi yoktur. Bu süreçte kendinize karşı olabildiğince sabırlı ve şefkatli olun. Kendinize "şu an acı çekmem normal ve buna izin veriyorum" deyin. Üçüncü kritik adım, bağları kesmek ve kaya gibi sağlam sınırlar koymak. Bu, iyileşme sürecinizi ve gelecekteki huzurunuzu korumanın en somut ve en etkili yoludur. Mümkün olan her durumda no contact yani sıfır temas kuralı tartışmasız en iyi seçenektir. Neden mi? Çünkü narsist sizin dikkatinizden, duygusal tepkilerinizden beslenir. Teması kesmek, onun bu besin kaynağını kesmek demektir. Aynı zamanda o bağımlılık yaratan travma bağını kırmanın en etkili yoludur. Bu, telefon numaralarını ve sosyal medya hesaplarını engellemek, e-postalarını filtrelemek, ortak arkadaşlar aracılığıyla onun hakkında konuşmaktan veya haber almaktan kaçınmak gibi net adımları içerir. Biliyorum, bu başlangıçta zor olabilir. Özlem duyabilirsiniz, suçluluk hissedebilirsiniz. Acaba ne yapıyor merakına kapılabilirsiniz. Bunlar normal yoksunluk belirtileridir. Ama unutmayın, sizin ruh sağlığınız, sizin huzurunuz her şeyden önce gelir. Her temas, yaranın kabuğunu yeniden kaldırmak gibidir. İyileşmeyi geciktirir. Eğer ortak çocuklar, iş ilişkisi veya başka kaçınılmaz durumlar nedeniyle tam temassızlık mümkün değilse, o zaman Grey Rock, yani gri kaya metodu sizin kalkanınız olacaktır. İletişimi minimumda, kesinlikle gerekli olanla sınırlı tutun. Konuşmalarınız kısa, bilgi odaklı ve duygudan arınmış olsun. Asla kişisel konulara, eski defterlere girmeyin. Tartışmalara, suçlamalara, manipülasyon çabalarına yanıt vermeyin. Cevaplarınız tek kelimelik veya çok kısa cümleler halinde olsun. Vücut diliniz ve ses tonunuz ilgisiz ve sıkılmış bir ifade taşısın. Tıpkı yol kenarındaki sıkıcı, gri bir kaya gibi olun. Narsist, sizden beklediği o dramatik duygusal tepkiyi alamayınca ilgisini kaybedecektir. Unutmayın, sınırlar sadece fiziksel veya iletişimsel değildir. Duygusal ve zihinsel sınırlarınız da çok önemlidir. Size iyi gelmeyen, enerjinizi düşüren, sizi manipüle etmeye çalışan her türlü konuşmaya, duruma, kişiye kararlılıkla hayır demeyi öğrenin. Sınırlarınızı çizmek ve onları korumak, kendinize verdiğiniz değerin en net ifadesidir.
Dördüncü dönüştürücü adım, içsel eleştirmeni fark etmek ve sesini kısarak onu dönüştürmek. Narsistin yıllarca size yönelttiği o acımasız, eleştirel, aşağılayıcı ses, ne yazık ki zamanla sizin kendi iç sesiniz haline gelmiş olabilir. Farkında olmadan kendi kendinize ben zaten yetersizim, kimse beni sevmez, başarısız olacağım, hep benim suçum gibi şeyler söylüyor olabilirsiniz. İşte bu, narsistin mirası olan içsel eleştirmeninizdir. İlk ve en önemli iş bu sesin farkına varmak. Ne zaman konuşuyor, hangi durumlar onu tetikliyor, hangi kelimeleri kullanıyor? Onu fark ettiğiniz an gücünü kaybetmeye başlar. Sonra bu düşünceleri acımasızca sorgulayın, kendinize sorun. Bu düşüncenin gerçek olduğuna dair somut, tarafsız bir kanıtım var mı? Bu düşünce bana yardımcı oluyor mu yoksa beni aşağı mı çekiyor? Sevdiğim bir arkadaşım aynı durumda olsaydı ona da bunları söyler miydim? Çoğu zaman bu eleştirilerin mantıksız, abartılı ve aslında narsistin size yansıttığı kendi kusurları olduğunu göreceksiniz. Bu eleştirmeni tamamen susturmak zor olabilir ama sesini kısabilir ve onu dönüştürebilirsiniz. Bunun en güçlü yolu ise kendine şefkat pratiğidir. Kendinize özellikle zorlandığınızda, hata yaptığınızda veya acı çektiğinizde tıpkı çok sevdiğiniz, şefkat duyduğunuz bir dostunuza davranacağınız gibi davranın. Kendinize karşı nazik olun, anlayışlı olun, sabırlı olun. Olumlu, destekleyici iç konuşmayı bilinçli olarak geliştirin. Elimden geleni yaptım. Herkes hata yapabilir. Bu zor durumun üstesinden gelebilirim gibi ifadeleri kullanın. Beşinci heyecan verici adım, kendi özgün kimliğinizi yeniden keşfetmek ve inşa etmek. Narsistin o devasa gölgesinde o kadar uzun süre kalmış olabilirsiniz ki, artık kendi renklerinizi, kendi müziğinizi, kendi hayallerinizi unutmuşsunuzdur. Belki de ne sevip ne sevmediğinizi bile bilmiyorsunuzdur. İşte şimdi o kaybolan, üzeri örtülen beni geri alma, onu yeniden gün ışığına çıkarma zamanı. Bu, bir arkeologun titizliğiyle kendinizi yeniden keşfetme sürecidir. Kendinize merakla şu soruları sorun. Ben kimim? Tüm etiketlerin ötesinde. Neler bana gerçekten keyif veriyor? Hayattaki değerlerim neler? Neler beni heyecanlandırıyor? Narsistle tanışmadan önce size neşe veren, sizi canlı hissettiren aktiviteleri hatırlamaya çalışın. Belki doğada yürümek, belki arkadaşlarınızla kahkahalar atmak, belki de tek başınıza bir fincan kahveyle kitap okumak.
O eski sevinç kaynaklarınıza geri dönün ya da tamamen yeni şeyler keşfetmek için kendinize izin verin. Uzun zamandır merak ettiğiniz o kursa yazılın, hiç gitmediğiniz bir yere seyahat edin. Size dayatılan değil, sizin seçtiğiniz kıyafetleri giyin. Küçük adımlarla başlayın. Kontrolü tekrar elinize alın. Kendi kararlarınızı kendiniz vermeye başlayın. En basit konularda bile. Her seçiminizle, her yeni deneyiminizle, kendi özgün kimliğinize biraz daha yaklaştığınızı, kendi hayatınızın direksiyonuna geçtiğinizi hissedeceksiniz. Geçmişin sayfalarını yavaşça kapatırken, aynı zamanda geleceğin boş sayfalarını da umutla doldurmaya başlamalıyız. Çünkü umut, gökyüzündeki bir yıldız gibi sadece uzaktan bakılan bir şey değil. O, içimizde ektiğimiz, suladığımız, büyüttüğümüz bir çiçektir. Umut, bilinçli olarak besleyebileceğimiz, güçlendirebileceğimiz bir kastır. Altıncı adım, ileriye doğru hareket. Anlamlı ve ulaşılabilir hedefler belirlemek. Geçmişin pişmanlıkları ve acıları içinde kaybolmak yerine enerjinizi ve dikkatinizi ileriye yönlendirmenin en etkili yollarından biri, kendinize küçük, anlamlı ve en önemlisi ulaşılabilir hedefler koymaktır. Bu hedefler büyük hayat değişiklikleri olmak zorunda değil. Bu hafta üç gün spor yapacağım. Her akşam on sayfa kitap okuyacağım. Uzun zamandır aramadığım o arkadaşımı arayacağım gibi küçük adımlar olabilir. Hedeflerinizin SMART olması, yani özgül, ölçülebilir, ulaşılabilir, sizinle ilgili ve zaman sınırlı olması başarı şansınızı artırır ve motivasyonunuzu yüksek tutar. Başardığınız her küçük hedef sadece o görevi tamamlamakla kalmaz. Aynı zamanda beyninize "evet, yapabiliyorum, kontrol bende" mesajını gönderir. Bu küçük başarılar biriktikçe özgüveniniz artar ve geleceğe dair umudunuz filizlenmeye başlar. Hedefler size bir yön duygusu verir ve geçmişin karanlığından bugünün ışığına odaklanmanızı sağlar. Yedinci adım, yalnız değilsiniz. Sağlıklı destek sistemi kurmak veya güçlendirmek. Narsistik bir ilişkinin en yıkıcı etkilerinden biri izolasyondur. Narsist sizi sevdiklerinizden uzaklaştırmış olabilir veya yaşadıklarınızdan sonra insanlara güvenmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Ancak iyileşme yolculuğunda ve umudu yeniden inşa ederken sağlıklı ve destekleyici ilişkiler hayati önem taşır. Çevrenizi size gerçekten değer veren, sizi olduğunuz gibi kabul eden, yargılamadan dinleyen, sınırlarınıza saygı duyan ve iyiliğinizi isteyen insanlarla donatın. Bunlar güvenilir arkadaşlarınız, anlayışlı aile üyeleriniz veya sizinle benzer deneyimleri paylaşan kişilerin olduğu destek grupları olabilir. Sağlıklı bir ilişkinin neye benzediğini yeniden hatırlayın veya öğrenin. Karşılıklı saygı, güven, dürüstlük, empati, sağlıklı iletişim, destek.
Aynı zamanda sağlıksız ilişki dinamiklerini tanımayı da öğrenin ki farkında olmadan benzer tuzaklara tekrar düşmeyin. Ve unutmayın, profesyonel destek almak, yani bir terapistle veya danışmanla görüşmek, bu süreçte size rehberlik edebilecek, tarafsız bir bakış açısı sunabilecek ve iyileşmenizi hızlandırabilecek en değerli yatırımlardan biridir. Güvenli limanlarınız ne kadar çok olursa, hayatın kaçınılmaz fırtınalarına karşı o kadar dirençli olursunuz. Sekizinci adım, kendinize bir iyilik, öz bakım ve öz şefkati hayatınızın merkezine koymak. Kendinize iyi bakmak, lüks değil, temel bir ihtiyaçtır. Özellikle de narsistik bir ilişkiden sonra tükenmiş, ihmal edilmiş hissediyorsanız bu daha da önemlidir. Öz bakım asla bencillik değildir. Tam tersine hayatta kalma, iyileşme ve gelişme stratejisidir. Kendi ihtiyaçlarınızı fark etmek ve onları karşılamak için bilinçli adımlar atın. Bu, dört temel alanda olabilir. Fiziksel, yeterli ve kaliteli uyku, dengeli beslenme, vücudunuza iyi gelen hareketler, egzersiz, duygusal, duygularınızı tanımak, kabul etmek ve sağlıklı yollarla ifade etmek, size iyi gelen insanlarla vakit geçirmek, zihinsel, zihninizi dinlendirmek, stresi yönetme teknikleri öğrenmek, yeni şeyler öğrenmek, yaratıcılığınızı beslemek ve ruhsal, size anlam ve bağlantı hissi veren pratikler, meditasyon, dua, doğayla bağ kurmak, sessizlikte kalmak. Ve tüm bunların temelinde öz şefkat yatar. Kendinize karşı nazik olun, anlayışlı olun, sabırlı olun. Hata yaptığınızda, zorlandığınızda kendinizi acımasızca eleştirmek yerine şefkatle yaklaşın. Kendinize şu an zorlanıyorum ve bu normal, kendime iyi davranacağım deyin. Kendinize gösterdiğiniz bu özen, içsel gücünüzü yeniden inşa etmenizi sağlar. Dokuzuncu adım, pusulanızı bulmak, anlam ve amaç duygusu yaratmak. Hayatınızı sadece narsistten kurtuldum ekseninde tanımlamak yerine kendi özgün değerleriniz, tutkularınız ve ilgi alanlarınız üzerine yeniden inşa etmeye başlayın. Sizi neyin gerçekten motive ettiğini, neyin size anlamlı geldiğini keşfedin. Hayatınıza anlam katan şeyler neler olabilir? Belki uzun zamandır ertelediğiniz bir hayalin peşinden gitmek. Belki topluma katkıda bulunacağınız gönüllü çalışmalar yapmak. Belki yeni bir beceri öğrenmek. Belki de yaratıcılığınızı kullanarak kendinizi ifade etmek. Yaşadığınız o zorlu deneyimler size derin bir bilgelik ve empati kazandırmış olabilir. Bu deneyimi kendi büyümeniz veya başkalarına yardım etmek için bir itici güce dönüştürme potansiyeliniz var. Hayatınıza bir amaç ve yön duygusu kattığınızda geçmişin acıları üzerinizdeki gücünü yitirmeye başlar ve geleceğe dair heyecanınız artar.
Onuncu ve sürekli adım, umudu sulamak. Olumlu geleceği zihinde canlandırmak ve beslemek. Umut, pasif bir bekleyiş değil, aktif bir yaratım sürecidir. Zihnimizi bilinçli olarak olumluya odaklayarak umut kasımızı her gün güçlendirebiliriz. Bunun güçlü yollarından biri minnettarlık pratiğidir. Her gün sadece birkaç dakikanızı ayırarak sahip olduğunuz üç küçük ya da büyük iyi şeye odaklanın ve bunlar için içtenlikle şükredin. Belki sağlığınız, belki çatınızdaki ev, belki bir dostunuzun sıcak gülümsemesi, belki de sadece içtiğiniz bir bardak su. Bu basit pratik, beyninizi olumluya odaklanmaya alıştırır ve genel ruh halinizi iyileştirir. Olumlamalar da güçlü bir araçtır. Kendiniz ve geleceğiniz hakkında pozitif, şimdiki zamanda ve ben diliyle kurulmuş güçlendirici ifadeleri düzenli olarak tekrar edin. Ben değerliyim ve sevilmeye layığım. Her geçen gün daha da güçleniyorum. Huzurlu ve mutlu bir geleceği yaratıyorum. Ve görselleştirme, visualization tekniğini kullanın. Rahat bir yere oturun, gözlerinizi kapatın ve arzu ettiğiniz o huzurlu, mutlu, sağlıklı, umut dolu geleceği tüm duyularınızla zihninizde canlı bir şekilde canlandırın. O gelecekte neredesiniz? Kiminlesiniz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Bu olumlu imajları zihninizde ne kadar canlı tutarsanız, onlara ulaşma motivasyonunuz ve inancınız o kadar artar. Umut bir seçimdir ve her gün bu seçimi yaparak onu besleyebilirsiniz. Evet, sevgili dostlar, bu uzun ama umut dolu yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken şu mesajı kalbinizin en derin köşesine işlemenizi istiyorum. Narsistle örülmüş o acı dolu geçmişi geride bırakmak, evet zorlu bir süreçtir, İnişleri çıkışları vardır, sabır gerektirir ama kesinlikle ve kesinlikle mümkündür. Ve en önemlisi, geleceğe umutla, heyecanla, neşeyle bakmak sizin en doğal, en vazgeçilmez hakkınızdır. Bazen eski yaralar beklenmedik anlarda sızlayabilir. Bazen kendinizi yine o karanlık düşüncelerin içinde bulabilirsiniz. Bazen motivasyonunuz düşebilir. Bunlar olduğunda sakın ilerlemediğinizi düşünmeyin. Bu, iyileşme sürecinin dalgalı doğasının bir parçasıdır. Bu sadece insan olduğunuz, hissettiğiniz anlamına gelir. Lütfen böyle anlarda kendinize karşı ekstra sabırlı olun. Kendinize karşı ekstra şefkatli olun. Bugüne kadar attığınız her küçük adımı hatırlayın ve kendinizi takdir edin. Unutmayın, o geçmiş sizin hayat hikayenizin sadece bir bölümüydü. Tamamı değil, hele ki sonu hiç değil. Kalemi şimdi siz elinize alın. Geleceğinizin boş sayfalarını umutla, sevgiyle, kendi renklerinizle, kendi gücünüzle doldurmaya başlayın.
Siz bunu fazlasıyla hak ediyorsunuz. Siz buna tüm kalbinizle değersiniz. Şimdi söz sizde. Bu iyileşme ve umudu yeniden inşa etme yolculuğunda siz hangi adımı atmaya hazırsınız? Geçmişi geride bırakma veya umudu yeşertme konusunda sizin işinize yarayan yöntemler neler oldu? Lütfen değerli deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle ve birbirinizle paylaşın. Unutmayın, paylaştıkça güçleniriz, yalnız olmadığımızı anlarız ve birbirimize ilham veririz. Eğer bu video size bir şekilde dokunduysa, kalbinize bir nebze olsun umut ışığı taşıdıysa, lütfen beğen butonuna basarak bunu bana belli edin ve bu önemli mesajın belki de şu an tam da buna ihtiyacı olan başka güzel ruhlara da ulaşması için paylaşın. Daha fazla iyileşme, farkındalık ve kişisel güçlenme üzerine içerikler için kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan anında haberdar olmak için o küçük bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Ve son olarak şunu asla unutmayın. En karanlık, en uzun gecenin bile mutlaka bir sabahı vardır. Kendi içinizdeki o eşsiz ışığa sahip çıkın ve onun her gün biraz daha parlamasına izin verin. Bir sonraki videoda yeniden buluşmak üzere. Sevgiyle, güçle ve en önemlisi hiç eksilmeyen umutla kalın. Hoşça kalın.